Fem-i Muhsin Bölüm iki yüz otuz dokuz, Sayfa yedi yüz seksen sekiz. Bu yazılar Elhaç Hüseyin Vedat Hazretlerinin bin dokuz yüz seksen yedi yılından bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar muhtelif mekanlarda yapmış olduğu sohbetleri ihtiva etmektedir. on beş Nisan bin dokuz yüz doksan beş Cumartesi öğleden sonra Yeşilköy. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtelif mevzularla ilgili. Hadis-i şerifte bir gün gelecek inanç, iman, elde ateş tutmak gibi zorlaşacak buyruluyor. Bugün görüyoruz, din adeta elde ateş tutmak gibi. Son zamanlarda da yeni bir din icat ettiler. Namaz yok, oruç yok ve ibadet yok diyorlar. Benim namazımı falanca kıldı, orucumu falanca tuttu. Biraz zorladın mı o zaman da Allah'ın namaza ihtiyacı yok diyorlar. Tabii Allah'ın namaza ihtiyacı yok. Ama senin, yani kulun ihtiyacı var. Allah kuluna namazını kıl, kulluğunu ikrar et buyurmuş. Son zamanlarda bazı kişiler Hazreti Süreyya hakkında bilgi almak için beni ziyarete geldiler. Hazreti Süreyya'yı tanıyor muyum ve Hazreti Süreyya'nın divanını biliyor muyum diye soruyorlar. Onlara elinizde bulunan Hazreti Süreyya'nın divanı adlı kitabın arkasında yazan ismi gösterdim. Hazretim Pak Muhammed Ali, babamın hem Arapçası hem Osmanlıcası olduğundan Hazreti Süreyya'nın divanının Latin harflerine tercümesi için önce babama verdi. Ancak babamla beraber çalıştık. Hatta birkaç şiirini kağıda döktük fakat biraz tetkik edince bu işin öyle kolay bir iş olmadığını ve sadece Arapça ve Osmanlıca bilmekle bu işin olmayacağını, mesuliyeti olduğunu, ancak manevi olarak yetişmiş birinin yapmasının daha doğru olacağını, bir kelimenin dahi atlanmamasının gerektiğini ve bunun kendisini aşacağını ifade etti.
Bunun üzerine Hazretim kabul etti ve bu işi kendisinin yapacağını söyledi. Divan tercümesi ve önsöz bitince divanı bastırdık. Bu zatlar gene bana, siz divanı okudunuz mu? Bakın Hazreti Süreyya ne diyor, siz ne dersiniz gibi laflar ettiler. Sorduğu şeylerse Hazreti Süreyya zati veli olarak Hazreti Muhammed, Hazreti Ali, Hazreti Abdülkadir ve kendisi var diyor. Bu hususta siz ne dersiniz? Sordular. Velayetin ne olduğunu bilmiyorsan zati veliyi nasıl anlayacak ve bileceksin? Velayet-i zatiye ancak hal ile bilinir. Mehmet Ali Özkardeş Hazretlerinden dinlediğime göre Hazreti Süreyya, Türbedar Hazreti Amiş Hazretlerine sohbet şeyhi olarak bir müddet gitmiştir. Hazreti Süreyya bu zatla ilgili olarak Hazreti Amiş'in fevkalade bir zat olduğunu bildiriyor ve onun için sıfati makamların en üstlerindedir buyuruyor. Ef'al ve sıfat ve zat makamları kendi içlerinde sonsuz makamlar kapsarlar. Bazı kişiler manevi yolda olmalarına rağmen bunlarla ilgilenmiyor. Dikkat de etmiyorlar. Neden? Çünkü bunları öğreneceğine dedikodu ile vakit geçiriyorlar. Böyle yeni bir din icat eden kimselere bakıyorsun. Karşına dinsizlik çıkıyor. Hiçbir vecibe yerine getirmeden dinin saliki olmak mümkün müdür? Tıbbiyeyi bitirmeden doktor olamazsınız. Öğretmen de. Hazreti Süreyya'yı seviyorsun, ona inanıyorsun. Peki mülakat-ı reisül mürşidin ister sözünü neden dinlemiyorsunuz? Aklınızdan uydurulana uymak işinize geliyor. Birbirinizin kusurlarını yine sizler görüyorsunuz. Birbirinize aman ne iyisin diyorsunuz. O zaman bu yola ne lüzum var? Sen herkese çelme at, ondan sonra kendi katında kurduğunla işi hallet. Böyle şey olur mu? Ben ve birçok kimse türbeye gidemiyoruz. Orayı kendi kafalarınca hakimiyet altına alanlarla zıtlaşmamak ve lüzumsuz konuşmalara sebep vermemek için gidemiyoruz. Bana hakkı bulduran kimsenin ellerini, ayaklarını, taşını toprağını öpmem mi? Elbette öperim. Ancak bizlere yaptıkları gibi buna mani olanlar da vebal altındadırlar.
Dinin vecibelerini yerine getirmeden yürümek mümkün değildir. Yeni icatlar var. Hızır Bey size anlatsın. Bir ot meselesi çıkmış. Hızır Bey, üst katımızda emekli, tahsilli bir hoca hanım var. Bu kişinin bir rahatsızlığı varmış. Doktora gidiyor ama bir yandan da manevi çare de arıyor. Hindistan'dan bir ot gelmiş. Ot bir leğene konuyor ve o leğene her sabah çay ve şeker konuyormuş. O ot da mantar gibi kabarıp büyüyormuş. Kahverengi kötü kokulu bir otmuş. O ota dua ediliyormuş. Görüyorsunuz, artık söylenecek başka bir şey kalmıyor. Kişi ottan medet umuyorsa dağa taşa, ona buna derken şimdi de ota kadar gelindi demektir. Memleketin içinde bazılarının sapıttığını anlayın. Bu ota tapanla ne konuşacaksınız ki? Kıyamete yakın iman elde ateş tutmak gibi olacaktır. Hadisi bugünleri ne güzel anlatıyor. Kişinin bu otu getirdiği yer ineğe tapılan ülke, Hindistan. Onlar ineğe tapıyor, siz de ota tapın deyip ot ihraç ediyorlar. Allah bu sapıklıktan cümleyi korusun. Hızır Bey bu olayı tabii kabul etmemiş. Kendisi öğretim üyesi olduğundan okulda bundan bahsedince orta üç sınıfındaki talebeleri de bizde de var, bizde de var diyerek bunun her tarafta yayıldığını söylüyor. Sonra bizim memleket neden batıyor deniyor. Şimdi de devlet olarak Avrupa topluluğuna girmek istiyorlar. Onların şartı ise kültür ve insan hakları kararları çıkartın. Yani bize benzeyin, biz ne diyorsak öyle yapın. Kur'an-ı Kerim'de ey Muhammed, sen onlara uymadıkça onlar sana uymaz buyuruyor. Avrupa topluluğuyla birlik olalım diyorlar. Sen onlara uymazsan onlar sana uymaz. Sen onlar gibi Hristiyan olmazsan onlar seni birliğe almazlar. Kur'an'ı dikkatli okursan bunu bilirsin. Sen hala onlarla birlik olmaya çalışıyorsun. Allame olsan sen onlardan olmadıkça aralarına almazlar. Bu memleketin bir yetkilisi de çıkıp, hayır beyler, ben insan hakkını kendi memleketimin insanlarının inanç ve bölgesel yaşam sistemine göre tespit ederim demiyor. Onlar da bana uyacaksın, senin insanının değil, benim insanımın hakkı var diyor.
Eğer bunu kabul edersen o zaman gel kiliseyi de kabul et. Sana daha fazla kredi açalım derse ne yapacaksın? Bu birliğin bir Hristiyan birliği olduğunu Papa defaatle söyledi. Sayfa yedi yüz doksan bir.